Herkese merhaba çiçek sever dostlarım. Hoş geldiniz. Bugün sizlere mum çiçeği ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Hoya cinsi gördüğünüz gibi. Özellikle çoğaltılması hakkında nasıl köklendirilir, kök ne kadar büyüdükten sonra dikilir, saksının boyutu nasıl olmalı, nasıl bir toprak kullanalım sorularına bugün cevap vereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce daha önce dikmiş olduğum mum çiçeklerini göstermek istiyorum. Ben bu şekilde tuttum. Pardon, diktim ve tuttu. Gördüğünüz gibi oldukça sağlıklı. Eğer tutmasaydı zaten yaprakları sararırdı veya solgun dururdu. Bunu anlardık bir şekilde tutmadığını. Hoya cinsi zaten mum çiçeği çok öyle zahmetli bir çiçek değil. Yani çok öyle özen bir ilgi isteyen veya özenle bakmamız gereken bir bitki değil. Sadece dikkat etmemiz gereken en önemli şey mekanı. Ne kadar ışık, bol ışık ve güneş alan bir yerde olursa yaprakları o kadar kalınlaşıyor ve sağlıklı büyüyerek yeni fideler veriyor etraflıca. Onu göstermek istedim önce. Gördüğünüz gibi saksılarda değil. Ben özellikle marketten plastik bardak aldım. Sırf yeni diktiğim çiçeklerin boyutu ideal olduğu için onları tercih ettim. Bu bardak dahi büyük. Elimde bunlar vardı. Artık bardak yetişmiyor. O kadar çok çiçek dikiyorum. Gördüğünüz gibi sağlıklılar. Yapraklarının böyle büyük ve kaliteli olması tamamen dediğim gibi sulamaya dikkat ediyorum. Ayrıca sürekli pencerenin önünde tül perdesiz direkt güneş ışığı kış aylarında ve yaz aylarında da direkt güneş ışığını alıyor. Fakat Temmuz, Ağustos ayı çok sıcak olan mevsimlerde güneşe dikkat ediyorum. Çünkü o çok sıcaklarda hem cam biliyorsunuz ısıyı direkt bitkilere yansıttığı için bitkilerin yaprakları bu şekilde yanabiliyor. Ben önlem olarak pencereye bu mum çiçeğimin geldiği yere karton koydum. Güneşle ilişkisini kesmek açısından ama bol ışık alıyordu. Şimdi ben bunu suya koydum. Kestim. Evet arkadaşlar, köklenme nasıl olur onu gösterdim. Yani hangi ideal boyut iyi? Mesela şu ideal bir boyut dikmek için gördüğünüz gibi bu köklenme yeterli. Ama küçük pet bardaklara dikeceğiz. Bu da yeterli. Gördüğünüz gibi bu kadar kök çok çok iyi.
Ama isterseniz de bu şekilde de çoğaltabiliyorsunuz. Ama bunların kökleri henüz tam gelişmedi. Dikseniz de olur. Fakat ben kesin garanti almak istiyorum, diktiğim iyice köklenmesini bekliyorum derseniz bunun biraz daha köklenmesi daha iyi olur. Yani bu şekilde de çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi özellikle fidelerim için şu boyut bardak ideal. Neden ideal? Çünkü ilk etapta diktiğiniz çiçeğin kökleri ağırlıkta olacağı için kökleri burayı tamamladıktan sonra üstüne daha çok yoğunluk verecektir. Onun için ideal boyutumuz başlangıçta en küçük boy olmalı. Şimdi onu da söylemek istiyorum. Burada kök var ya, şurada da kuruluk var. Çiçeğimizi şu kökün en son olduğu yere kadar dikeceğiz. Tam gözüküyor mu? Şurada minik bir kök var. Bu hizaya kadar dikeceğiz. Yani suda kalan kısmına gelen yeri toprakla buluşturacağız. Ardından bol ışık alan bir yere koyacağız. Direkt ilk diktiğimizde direkt güneş ışığına maruz kalmayacak. Daha sonra bol aydınlık bir yere koyacağız. Ardından tuttuktan sonra bir ay sonra daha güneş gören bir yere geçirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biraz toprağını boşalttım. Çünkü kalem yardımıyla yaparsam kökleri büyük olduğu için zarar görebilir. Böyle indiriyorum. Suda ne kadar kaldıysa yeri belli zaten ıslak olduğu için toprakta da aynı yere gelecek. Püf noktası bu arkadaşlar. Can suyunu da verdikten sonra yeni fidelerimiz hazır. Arkadaşlar çok fazla bastırmıyoruz. Hafif dokunuşlar yapıyoruz. Bu yeterli yeni bitkimiz için. Buna biraz daha toprak gerekli. Ben daha sonra ilave edeceğim. Hatta şimdi ilave edeceğim. Bunlar çiçek açıyorlar. Yerini severse, bol ışık alırsa, güneş alırsa, toprağı. Bunlar hep etken çiçek açması açısından. Yılda bir kez benimki açıyor. Özellikle baharda başlıyor. Uzun süren çiçeklenme mevsimi dönemi var arkadaşlar. Oldukça çok güzel, mis kokulu, açık pembe çiçekleri oluyor. Ama işte dediğim gibi çiçek açması için onu nasıl baktığınız önemli, toprağı önemli, sulaması önemli. Toprağı kurumadan yaşken hala tekrar su vermiyoruz. Haftada bir gün veriyoruz. Bu tür püf noktalara dikkat ediyoruz. Şimdi ben bunların altını delmiştim. Kesinlikle arkadaşlar unutmayın. Fazla suyun gitmesi, yani iyi bir drenaj için mutlaka gerekli. Altını zor da olsa pet bardak ince olduğu için deldim.
Şimdi de can suyunu verdim ve yeni fidemiz hazır arkadaşlar. Evet, bugün bu özellikle köklenme nasıl olur, ne kadar büyüklükte kök yeterli dikmek için bunu anlatmak istedim. Yeni başlayanlar için özellikle. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle bir sonraki paylaşımdan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın çiçek sever dostlarım. Saygıyla kalın.